Bismillah ve salatu ve selamu ala hayri halqillah ve ala alihi ve ala ashabihi ve ala etba'ihi ve men vala. Amma ba'd. Babu cevazimil mudari'. Muzariyi cezmeden edatlar nelerdir? Bugünkü dersimiz bu olacak inşallah. Geçen dersimiz nevasibul mudari'ti işledik. Ne diyor bizim şair nazımda? Demiş ki وَجَزْمُهُ اِذَا أَرَدْتَ الْجَزْمَ بِلَمْ وَلَمَّا وَلَمْ أَلَمَّا وَلَامِ الْأَمْرِ وَالدُّعَاءِ ثُمَّ لَا فِي النَّهْيِ وَالدُّعَاءِ نِلْتَ الْأَمَلَا وَإِنْ وَمَا وَمَنْ وَأَنَّ مَهْمَا أَيْنْ مَتَى أَيَّانَ أَيْنَ إِذْ مَا وَحَيْثُمَا وَكَيْفَمَا ثُمَّ إِذَا في الشعر لا في النثر فدر المأخذا. وجزمه إذا أردت الجزم بلم ولما وألم ألما. وجزمه أي جزم المضارع إذا أردت الجزم, onu cezm yapmak istersen ya bilem veya lemma ve elem ve elemma. E sadece istifham olarak başlarına gelmiş. Bizim lem yensur, lemma yensur var ya, elem yensur, elemma yensur gibi. Ve lamil emri liyensur ve duai yine liyensur. Peki emir olduğunu nereden bileceğiz? Dua olduğunu nereden bileceğiz? Yukarıdaki konumda biri olan alttakine söylerse emirdir. Alttaki üst konumdaki birine söylerse de duadır. Aynı şekilde thumma la fin nehyi, la nehi tıpkı ve duai, hem la nehi hem la dua. Ne demek? Yine aynı şekilde yukarıdan birisine olursa la nehidir. Alttan yukarıdakine olursa duadır. Rabbena la tuahizna. Bu emir değildir, doğru mu? Veya nehi değildir Allah'ı. Bizi sorumlu tutma yani. Ya Rabbi dua ediyoruz manasında. Tabi usulcüler burada ihtilaf etmiş. Emir eden illa konumda üstte olması mı gerekiyor? Yoksa alttan biri de üsttekine emir edebilir mi? İhtilaf var, edebilir diyen alimler de var kardeşlerim. E, usul meselesi dediğim gibi. Böyle yaparsan diyor niltel emela, emeli elde etmiş olursun. Bizim bildiğimiz İnsan suresindeki emel değil yani. Hemen İsmail yanlış şeyler düşünüyorsun. Emeli elde edersinden yani arzularını, düşüncelerini elde edersin manasında. Kıymetli kardeşim, anladın mı?
Eyvallah. Şimdi açıklayacağım. Başka neyle yaparsam ve demiş. Bak zaten ayırmış. Demek ki baştakiler bir tane fiili muzari cezmediyor. Şimdi gelecekler ise iki tane fiili muzari cezmeder. Ve in ve ma ve men ve enne mehma eyyin meta eyyane eyne izma ve haythuma ve keyfema thumme izâ fi'ş-şi'ri la fi'n-nefri fedril me'khazâ İlâ ahirihi. Sonra demiş şimdi buradan kardeşlerim şuradan bazı harfler muttefakun aleyh, işte bazı edatlar muttefakun aleyh harftir. Bazı edatlar muttefakun aleyh isimdir. Bazı edatlar harf mi isim mi ihtilaflı harf olduğu daha racahtır. Bazı edatlar harf mi isim mi ihtilaflı isim olduğu daha racahtır. Tamam. Hocam harftir desek ne olur? İsimdir desek ne olur? Çok şey olur. Cümledeki irabı tamamen değişir. Tamam. Bir ismin başta gelmesi onu müpteda yapabilir. Haber yapabilir. Mef'ulü bih yapabilir. Öyle mi? Zarf ve mekan yapar. Ama harf desen harf mef'ul olmaz. Öyle mi? Müpteda olmaz, haber olmaz. Hal olmaz. Dolayısıyla ona göre irab yapacağız kıymetli kardeşlerim. Ve in iki fiili cezmedeni. Tabi şunları zaten biliyorsunuz örneklerini kardeşlerim. Yani isterseniz ayet-i kerimelerden baştakilerin örneğini verebilirim. Mesela Beyyine suresinde Allah subhanahu teala diyor ki lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikin. Lem yekunuydu, lem yekun cezm yaptı. Doğru mu kardeşler? Başka bir ayette kul lem tu'minu. Tu'minu neydi? Lem ne yaptı? Tu'minu biliyorsunuz lem edatı tahvil eder. Nasıl tahvil eder? Muzari'yi maziye ne olumsuzlaştırıp ne? Lem yansur yardım etmedi. Lemma yansur henüz yardım etmedi. Allah subhanahu teala lemma için ayette ne diyor kardeşlerim? Lemma yezûku azabi. Lemma yezûku azabi. Henüz azabımı tatmış değiller. Yezûku neydi? Yezûku diye kardeşlerim ayet-i kerimede geçiyor. Elem olsa nasıl olur? Hatırlayın ayeti. Elem neşrah leke sadrek. Neşrahuydu. Neşrah geldi. Elem neşrah leke sadrek diye söylemiş. Örnek olarak peki versek. Elemma uhsin ileyk. Ben sana iyi davranmadım mı? Tamam kardeşlerim. Bu da elemmanındır. Peki Ee, şey olsa peki kardeşlerim, e, e, dua olsa veya talep olsa, öyle mi kardeşler? Aha. Mesela men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyesmut. Liyekul hayran liyesmut. Allah'a ahiret gününe iman eden ya hayır konuşsun veyahut sussun. Bak emir büyükten küçüğe. Küçükten büyüğe dedi ki duadır. Liyekdi aleyna rabbuk. Rabbim bizim üzerimizdeki hükmünü gerçekleştirsin. Bak, yani burada nedir? Talep var burada. Liyekdi. Liyekdi gerçekleştirsin. Orada illet harfi ya olarak silinmiştir. Doğru mu kıymetli kardeşlerim? Ve emmâ la la'ya gelecek olursak aynı şekilde kardeşlerim ee, küçükten büyüğe olsa dedim ki duadır. Büyükten aşağı olsa dedik ki nedir? Mesela tıpkı e, ne diyordu kardeşlerim? La tekulu ra'ina ve kulu unzurna. Bizi ra'ina deme. Ra'ina bu Yahudilerin kullandığı bir kelime. Unzurna deyin diyor. Tamam mı kardeşlerim? Şimdi ra'ina la tekulu'daki nunu ne düşürdü kardeşlerim? Cezim değil mi? Veya başka bir ayette la teğlu fi dinikum. Yani la teğlune fi dinikum. Burada da yine nunu ne düşürdü? Lam düşürdü. Doğru mu kardeşlerim? Eyvallah. Bu emirdi, nehiydi yani. Peki dua olsa Rabbena la tuahizna. Doğru mu? Cezm yaptı. Ve la tahmil aleyna isra. Sorumluluğu bize, üzerimize yükleme ya Rabbi. Tamam kardeşlerim. Bunların her biri bakın birinci bölümü bitirdik. Lem, lemma, elem, elemme, lamul emri ve duai, lam fin nehi ve duai diye. Tamam kardeşler. Anlaştık. Şimdi iki fiili muzariyi cezmedenlere gelecek olursak. Bunlar iki fiili muzariyi cezmederler. Birincisine fi'lu şart denilir. İkincisine cevab-ı şart veya ceza-ı şart. Şartın karşılığı da denilir. Bunların bir bölümü dedim ki muttefakun aleyh harftir. İkinci bölümü muttefakun aleyh isimdir. Üçüncü bölümü harf olduğu tercih. Dördüncü bölüm isim olduğu tercih. Muttefakun aleyh harf olan indir sadece. İn. Şöyle hafifçe kardeşlerim altını çizebilirsiniz. Tamam. Ayette ne diyordu? İn tensurullâhe yansurkum. İn tensurûnallâhe normalde. Allah-u Teala'ya yardım ederseniz yansurkum. Allah da size yardım eder. Yani Allah'ın dinine yardım ederseniz bak. İn tensurûnun düştü. Yansur da onun nesidir kardeşlerim? Cevabı. İrab yaparken buna ne irab yapacağız? İn edatü şart. Mebni ale sükun. İrabları geçen dersimizde de teferruatlı bir şekilde yapmıştık kardeşler.
Nahul Vada Seneviye'nin bu ustaki kaidesine dönün. Seneviyede veriyor. Mufassalen oradaki irapları vermiş. İrapla şey etmek istemiyorum. Takılmak istemiyorum burada kardeşler. Tamam. Eyvallah. İkinci bölüm muttefakun aleyh kardeşlerim dedim nedir? İsimdir. Bunlar birincisi men, ma, eyyun, meta, eyyane, eyne, enne, haythuma, keyfema. Kaç tane oldu? Dokuz tane mi? Say bakayım. Men, ma, eyyun, meta, eyyane, eyne, enne, haythuma, keyfema. Dokuz tane oldu. Bunların dokuz tanesi isimdir kardeşler. Tamam. Mesela men yukrim carahu yuhmed. Men yukrim carahu yuhmed. Komşusuna ikram eden övgüye nail olur. Doğru mu kardeşlerim? Ayet-i kerimede ne diyordu? Femen ya'mel miskale zarratin hayran. Yara. Orada elif silinmiş değil mi? Yarahu. Kim miskale zerre hayır yaparsa ne olacak? Yarahu. Onu görecektir. Yusuf anlaşılıyor mu? İsmail'im bak ne yaptı? Men ya'mel birinci şart edattır. Yara onun cevabıdır. Eyvallah. Bir de ma var kardeşlerim. Allah-u Teala ayette diyor ki وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ وَمَا تُنْفِقُوا neydi normalde? Men genelde akıllılar için kullanılır. Ma da akılsız. Gayri akıl için kullanılır. Tamam mı kardeşlerim? Hmm. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ Hayır olarak ne infak ederseniz öyle mi? Cevap gelsin. Yuveffa ileykum. Yuveffa idi. İllet harfi burada silinmiş. Doğru mu? Burada bak cezmedildi. Tamam. Ma'yı da gördük. Eyyeni görelim. Allah-u Teala diyor ki Eyyemmâ ted'û felehul esmâul husnâ. Hangi isimle Allah'ı çağırırsanız çağırın tüm güzel isimler Allah'a aittir. Bak. Eyyen mâ ted'û neydi? Nun silindi. Felehul esmâul husnâ. Hocam ikinci fiili muzari nerede? Felehul esmâul husnâ komple cezm hükmündedir. Tamam. Mahallen cezm deriz. Meta'ya bir örnek verelim kardeşlerim. Diyor ki meta teltefit ila vacibike, sorumluluklarına ne zaman yönelirsen tenel rıda rabbike, Rabbinin rızasını elde etmiş olursun. Tenel, bak Tuhfetü Seniyye'de bu örneklerin hepsini vermiştir kardeşlerim. Kitaba bakarsanız göreceksiniz inşallah. Ondan sonra kardeşler eyyen, eyyane yani eyyane'ye verelim kardeşlerim.
Ayet-i kerimede Allahu Teala diyor ki eynema, afwan bu, bu şeydir. Eyyana'ya verelim. Şairin şiirinde söylediği gibi fe eyyana ma ta'dil bihi rihu tenzili. Tenzildir normalde. Şiirden ötürü tenzili olmuş. Demiş ki fe eyyana ma ta'dil bihi rihu. Rüzgar ne tarafa güzel eserse tenzil oraya konakla. Tamam. Bak ta'dil birincisidir. Tenzil ikincisidir. Eyyana burada ne yaptı kardeşlerim? Cezim yaptı. Eynema var. Ayet-i kerime diyor ki eynema yuveccihu la ye'ti idi yesilindi bi hayrin. O diyor kölesini ne tarafa yönlendirirse yönlendirsin ona hiçbir hayır getirmez. Bak birincisi eynema yuveccih cezmi yaptı. Ye'ti ikinci cezimdir. İsmail'im anlaşılıyor mu? İsterseniz tahtada teker teker yazabilirim ama siz mübtedi olmadığınız için normalde bu kitabı kendiniz okuyabilecek seviyedesiniz. Lakin nazmı şerh etme adına muhtasaran nazmı şerh edip bunu da bizim sayfada paylaşıp sadakayı cariye olsun diye kardeşlerim biz bu dersi yapıyoruz. Anlaştık öyleyse. Başka bir ayet vereyim size. Eynema tekunu, tekunu neydi? Ef'ali hamseden nun silinir. Yudrikkumul mevt. Nerede olursanız olun ölüm sizi yakalayacaktır. Ölüm çok acı bir gerçek değil mi ahi? Ölüm nedir biliyor musunuz aziz dostum? Bu dünya hayatına size bir misal vereyim. Bu dünyada uyuduğunda rüya görüyorsun değil mi? Uyandığında bu gördüğün şeyin rüya olduğuna kanaat getiriyorsun. Bu hayat vallahi rüya alemidir. Öldüğümüz zaman asıl uyanacağız ve bu dünyanın bir rüya olduğunu o zaman gerçek manada görmüş olacağız. Alimler selef-i salihin aynı bu dünyayı uyuyup gördüğün rüyaya benzetmişler. Uyandığında nasıl ki gördüğün şeyin rüya olduğunu itikadını elde ediyorsun, vefat edince de bu hayatın hepsinin rüya olduğu. Şu an bir rüya alemindesin aziz kardeşim. Bunun hepsinin bir rüya olduğunu ne zaman bileceğiz biliyor musunuz? Ölünce kardeşler. Çokça yalvaralım Rabbimize. Neye dair biliyor musunuz? Allah'ım ne olur bizi kendi yolunda şehit et. Ya Rabbi ne olur bizi normal bir şekilde canımıza alma. Ya Rabbi ne olur layık değiliz. Bizi şehadete layık eyle ve bizim vücudumuzu kendi yolunda paramparça et diye Rabbimize yalvaralım. Hocam niye paramparça etsin?
Yarın mahşer meydanında alemlerin Rabbi olan Allah parçalarımızı, parçacıklarımızı toplattırdığında bize neden ötürü bu hale geldin dediğinde diyelim ki ya Rabbi senin yolunda paramparça olduk cevabını verelim. Bir sahabenin böyle bir kıssası var. Der ki ben Allah yolunda şehit olup öldürülmek isterim. Öbürü ise der ki hayır, ben bilakis kulaklarımın koparılmasını, gözlerimin çıkarılmasını, burnumun yerinden kesilmesini isterim. Kollarımın paramparça edilmesini isterim. Neden? Allah'ın huzuruna çıktığımda ne oldu sana dediğinde ya Rabbi senin için senin yolunda paramparça edildim diyebileyim diyor yani. Rabbim ömrümüzü kendi yolunda feda eden ve en sonunda da makbul olmuş bir şehadetle kendi huzuruna çıkabilmeyi nasip etsin. Allah'ın adına yemin ederim genç kardeşlerim, şehit olmadan bu dünyadan göçersek büyük bir hüsranla, çok büyük bir kayıpla bu dünyadan geç, göç etmiş olacağız yani. Ödül zeki olanlar, kıvrak zekalı olanlar bir şekil şehadete aşık olup o günaha daldırdığı bedeni Allah yolunda yere düşürmüştürler. Rabbim size de bize de nasip etsin kardeşler. Haythuma kaldı. Şair demiş ki haythuma testakim yukaddir lekallahu necahan fi gabiril ezmani. Haythuma testakim. Çok doğru söylemiş. Ne zaman düzgün olursan sen yukaddir lekallahu necahan. Haythuma testakim birincisidir. Yukaddir ikincisidir. Necahan. Sen ne zaman düzgün olursan Allah sana muhakkak ki bir kurtuluş kapısı açacak. Fi gabiril ezman. Velev ileriki zamanlarda olsa bile. Oldu mu? Evet. Keyfema kaldı. Keyfema keyfiyet bildirir. Az önceki mekandı. Şimdi keyfiyettir kardeşlerim. Mesela demiş ki keyfema tekunul umme yekunul vulat. Ümmet nasıl olursa kadıları da öyle olur. Keyfema tekun el umme yekun el vulatu. Yöneticiler de topluma göre şekil alır demiş. Doğru. Başka ne kaldı kardeşlerim? Dedi ki İza. Ama bak şeye bakın. İza diyor ki fi şi'ri. Şiirde böyledir diyor.
Tamam. İza neredeymiş? Şiirde. Bir şiir ver hocam. İstagni ma agnake rabbuke bil gina fe iza tusibke hasasatun fetecemmeli. Ne demek istiyorsun? Demiş ki istagni, zengin ol. Ma agnake rabbuke bil gina. Rabbin seni zengin yaptığı müddetçe elhamdülillah zengin ol. Tamam, sıkıntı yok. Yani cömert ol. Kısma kendinden bir şey. Beni anla ne diyorum. Ama feiza feiza bak feiza tusibke, bak bir tane cezmetti. Sana isabet ise hasasatun, bir fakirlik, bir imtihan da sana isabet ise fetecemmel. İkincisi fetecemmel. Ne yap? Fakir misin gibi davranma. Ayet-i kerime diyor ya, sen onları zengin sanarsın. Fakirliklerini göstermezler. Fetecemmel, yine güzel davran, yine iyi davran. Benim babamın bir sözü vardı. Size söyleyeyim, mümkün o da başkasından duymuştur, kendisine ait değildir. Oğlum derdi, evinde kuru soğan yesen sadece, dışarıya çıktığında kürdanın dişlerinin arasında olsun. İnsanlar et yediğini sanar. Evde kuru soğan yediğini kimse bilmez diyor. Mesele karnın doymasıdır. Ha etle doydu, ha kuru soğanla doydu. Ama dışarıya çıktığında kürdanın sürekli dişlerinin arasında olsun diyordu yani. Ne kaldı kardeşlerim? İzma kaldı ki izma harf oldu. Daha e, e, afwan kardeşlerim, mehma kaldı. Mehma'nın e, e, şey olarak, sahih olarak harf midir değil midir? Onunla alakalı kardeşlerim şimdi ennehu ismun harfu ennehu asah, asah harf nedir? İzma. İzma'nın harf olduğu daha racih görüştür. Şiirde söylediği gibi, şiirde diyor ki yani delil getirecek bizim müellif de harf olduğu daha racahtır diyor. Ne diyor ki? Ve inneke izma te'ti ma ente amirun bihi. Ve inneke bak izma te'ti. Sen emrettiğin şeyi kendin ne zaman yaparsan, başta emrettiğini kendin ne zaman yaparsan tulfi men iyyahu te'muru atiye tecid, yani tulfi yani tecid. Görürsün kendisine emrettiğin kişi de emrettiğin şeyi hemen yapacaktır. Bak te'ti ma ente amirun bihi tulfi. Tulfi ye silinmiş orada. İki tane şey etti, cezmetti. Ama izma irab yaparken harf olarak, edatül cezm olarak irab yapacağız. İkincisi raci olan görüş isimdir. Mehma kardeşlerim. Şair demiş ki ve inneke mehma tu'ti batneke su'lehu ve farceke. Bak çok acayip bir şiir ha. Ve inneke diyor muhakkak sen mehma tu'ti ye silinmiş orada. Versen batneke karnına su'lehu isteğini ve farceke bir de erkeklik uzvuna Her isteğini versen, tamam, yani şehvetinin istediğini sürekli versen, nala, ikisi ulaşır. Muntehezzemmi ecma'a. Kınanmışlığın en zirvesine muhakkak ulaşır diyor yani. Dolayısıyla ne olacak kardeşlerim? Bak mehma tu'ti bir tane cezmetti. Ondan sonra ne dedi? Ee, mehma tu'ti betneke su'lehu ve farceke nala muntehezzemmi ecma'a. Böyle komple cümle ikinci şeye mehmaya şey vereceğiz. Cevap vereceğiz. Tamam. Şiirin manası anlaşıldı değil mi? Yani zaten tekrar ettiğinizde şeyi paylaştığımızda oradan da tekrar edersiniz manasını Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.